Merhabalar, Beraber Örelim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kadife ipten tavşan dişi bebek battaniyesi yapılışını anlatacağım. Model en az üç renkle beraber örülüyor. iki renkle beraber model ortaya çıkmıyor. Ben de üç renkle beraber modeli ördüm. Sizler dört, beş, altı renkle beraber de modeli örebilirsiniz. Modelimi sarı, gri, beyaz renkle beraber ördüm. iki renk gri, iki, iki yumak gri, iki yumak beyaz, üç yumak sarı ip kullandım. Toplamda yedi yumak iple beraber battaniyemi ördüm. Kenarını sarıyla gittiğim için üç yumak ip kullandım. Sizler kenarını hangi renkle gidecekseniz o renkten üç yumak almanız gerekiyor. Dediğim gibi üç yumak sarı, iki yumak gri, iki yumak beyaz iple beraber battaniyemi ördüm. Battaniyemin ebatı doksan beş santim ebatında battaniye oldu. yüz on beş ilmekle beraber battaniyemi başladım. yüz gram yüz yirmi metre uzunluğunda kadife ip kullandım. Sizler doksan santim ebatında battaniye elde etmek isterseniz yüz on ilmekle beraber başlayabilirsiniz. yüz on, yüz on beş, yüz yirmi, yüz yirmi beş, yüz otuz sayılarıyla başlayabilirsiniz. yüz yirmi beş ilmekle başlarsanız bir metre ebatında bir battaniye elde edersiniz. Başlangıçta eğer ki ilmekleriniz toplama yaparsa iki şişi üst üste koyarak battaniye başlangıcınızı o şekilde de yapabilirsiniz. Ben tek şiş üzerine başlangıcımı yaptım. altı numara veya yedi numara şişle beraber battaniye örebilirsiniz. Ben altı numara şiş kullanacağım. Kenarının modeli için dört nokta elli milim tığa ihtiyacımız var. Şimdi battaniyemizin yapımına geçelim. Battaniye için şişimin üzerine ilmeklerimi attım. Ben başlangıcımı sarı renkle beraber yaptım. Battaniyemin kenarını sarı renkle beraber dönecek olduğum için başlangıcımı da sarı renkle beraber yaptım. Siz de hangi renkle beraber battaniyenizin kenarını dönecekseniz o renkle beraber başlangıcınızı yapabilirsiniz. E, battaniyenin etrafını dönmek daha kolay oluyor. yüz gram yüz, yüz yirmi metre uzunluğunda ip kullandım.
E, altı veya yedi milim şiş kullanabilirsiniz. İpinizin kalınlığına ve elinizin bolluk sıkılığına göre şiş numaranızı ayarlayabilirsiniz. altı numarayla da örebilirsiniz, yedi numarayla da örebilirsiniz. Eğer ki başlangıcınız çok topluyorsa iki şişi üst üste koyarak bu şekilde de başlangıcınızı yapabilirsiniz. Ben bu tek şiş üzerine başlangıcımı yapıyorum. Hani e, çok toplama olmuyor. Böyle başlangıcı elim alıştığı için rahatlıkla başlayabiliyorum. Ama bazı arkadaşlar başlangıcının çok sıkı olduğunu söylüyor. O şeyde böyle şişiniz iki şişi üst üste koyarak bu şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Ben e, gri, beyaz ve sarıyla beraber modeli sizlere anlatacağım. yüz on beş ilmekle beraber battaniyeye başladım. Şimdi bu sarı ilmeklerimi bir sıra ters olarak öreceğim. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Çok zevkli örülen bir model. Kolay ve hızlı ilerleyen bir model. Ben üç renkle beraber ördüm. Sizler dört, beş, altı renkle beraber de örebilirsiniz. iki renkle beraber model olmuyor. En az üç renkle beraber model örülüyor. Sıramı ters örgü olarak tamamlayayım. Sıramı tamamladım. Şimdi ikinci rengimi ekliyorum. İkinci rengimi gri olarak ekliyorum. Her renkle beraber iki sıra örüyoruz. Ön yüzde örüyoruz, arka yüzde örüyoruz. Her renkle iki sıra örmüş oluyoruz. Şimdi ikinci rengimle beraber şöyle üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. bir, iki, üç ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir tane sarımı örmeden sağ şişimin üzerine alıyorum. Tekrardan üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpim hep şöyle arka yüzde. üç il-, üç ilmeğimi gri ördüm. Bir ilmeğimi örmeden sağ şişimin üzerine alıyorum. üç ilmeğimi gri örüyorum. Bir sarı ilmeğimi örmeden sağ şişimin üzerine alıyorum. Yani sağ şişimin üzerinde üç gri bir sarı, üç gri bir sarı olacak şekilde ilmeklerimi örüyorum. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum.
Sıramı tamamladım. Örneğimin ön yüzündeyim. Burada yine gri ile beraber sıramı öreceğim. Gri ilmeklerimi yine ters olarak örüyorum. üç tane gri ilmeğim var. Bu üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi arka yüze alıyorum. Örmeden almış olduğum sarıyı tekrardan örmeden sağ şişimin üzerine alıyorum. İpimi ön yüze aldım. üç ilmeğimi ters örüyorum. İpimi arka yüze aldım. Örmeden almış olduğum sarı ilmeği sağ şişimin üzerine alıyorum. İpimi ön yüze aldım. üç tane gri ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi arka yüze aldım. Sarı örmüş olduğum ilmeği sağ şişimin üzerine alıyorum. Ön yüzdeki sıramız da bu şekilde. Modelimizin görünümü bu şekilde. Sıramı tamamlayayım. Gri ile olan sıramı tamamladım. İki sıra gri ile beraber örmüş olduk. Şimdi üçüncü rengimi ekleyeceğim. Üçüncü rengim de beyaz. Şöyle örneğimi çeviriyorum. Örneğimin arka yüzündeyim. Burada beyaz rengimi ekliyorum. Şimdi burada üçüncü rengi eklediğimizde bir tane griyi öreceğim. Aradaki griyi örmeden alacağım. Sonrasında bir, iki, üç ilmeğimi öreceğim. Ortadaki griyi örmeden alacağım. bir, iki, üç ilmeğimi öreceğim. Ortadaki griyi örmeden alacağım. Bu şekilde sıramı öreceğim. Burada biraz şaşırabilirsiniz ama sırayı takip ederseniz kolaylıkla yapabilirsiniz. Bu aradaki sarı sizi şaşırtmasın. Bu sarı ortada ama bir sağındaki bir solundaki ilmeği öreceğiz. Şu ortadaki griyi örmeden alacağız. Şimdi ilk burada üç tane gri ilmeğim var. Bunun ilkini ters örüyorum. Sonraki griyi örmeden sağ şişimin üzerine alıyorum. Arada üç ilmeğimi ters örüyorum. üç ilmeğimi ters ördüm. Griyi örmeden alıyorum. Tekrardan üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Griyi örmeden sağ şişimin üzerine alıyorum. üç ilmeğimi ters olarak örüyorum.
Gri örmeden aldım. üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Gri örmeden aldım. üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu arka yüzde ipim hep arka yüzde kalıyor. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Şişimin üzerinde üç beyaz bir gri, üç beyaz bir gri oluyor. Sıramı tamamlayayım. Beyazda ilk sıramı tamamladım. Şimdi örneğimin ön yüzündeyim. Tekrar beyazla beraber sıramı tamamlayacağım. Burada beyaz ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Gri ilmeğimizi örmeden sağ şişimin üzerine alacağım. İpimi arka yüze alıyorum. Gri ilmeğimi örmeden sağ şişimin üzerine alıyorum. Tekrardan ipimi ön yüze alıyorum. Beyaz üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Gri ilmeğimi örmeden sağ şişimin üzerine alıyorum. Beyaz üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Modelimiz burada bayağı belirgin oldu. Şöyle sizlere göstereyim modelimizi. Şu şekilde modelimiz bayağı belirgin oldu. Şimdi sıramı bu şekilde ben tamamlayayım. Sarıyı da ördüğümüzde bayağı modelimiz ortaya çıkmış olacak. Şöyle ön yüzdeki görünümü bu şekilde. Tekrardan arka yüzde sarıyla beraber modeli kuracağım. Şimdi burada şu üç beyazın ortadakini örmeden alacağım. bir, iki, üç ilmeğimi öreceğim. Şu beyazı örmeden alacağım. Yani üç tane beyazın ortadakini örmeden alacağız. Aradaki üç ilmeğimizi öreceğiz. Ortadaki beyazı örmeden alacağız. Aradaki üç ilmeğimizi öreceğiz. Burada şimdi kenarda beyaz, gri, beyaz. Bu üç ilmeğimi ters olarak öreceğim. Bu üç tane beyazın ortasındakini örmeden alacağım. Buradaki ipinizi biraz şöyle bolca alın ki kenarı toplama yapmasın. Şöyle biraz bol bırakarak oradaki ipimizi o şekilde örelim. üç ilmeğimi ters olarak ördüm. Ortadaki beyaz örmeden sağ şişimin üzerine alıyorum. Yine üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ortadaki ilmeği örmeden sağ şişimin üzerine aldım. üç ilmeğimi ters örüyorum. İlmeğimi örmeden sağ şişimin üzerine aldım. İpim hep arka yüzde.
Sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Arka yüzdeki sıramı tamamladım. Örneğimin ön yüzündeyim. Ön yüzünde sarı ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Kenardaki üç tane sarı ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi arka yüze alıyorum. Beyaz ilmeğimi örmeden sağ şişimin üzerine alıyorum. Sarı ilmeklerimi ters örüyorum. İpimi arka yüze alıyorum. Beyaz ilmeğimi örmeden sağ şişimin üzerine alıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Modelimiz gayet ortaya çıktı. Tabi bu biraz ilerleyince, battaniye büyüyünce daha hoş görünüyor. Şöyle modelimiz. Sıramı tamamladım. Şimdi e, sırama gri ile beraber devam edeceğim. İlk ilmeğimi gri ile beraber ters öreceğim. Ortadaki ilmeği örmeden alacağım. üç ilmeğimi ters öreceğim. Burayı da yine sizlere göstereyim. Şöyle ilk ilmeğimi gri ile beraber ters örüyorum. Sonraki ilmeğimi örmeden alıyorum. Aradaki üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sarı ilmeğimi örmeden sağ şişimin üzerine alıyorum. üç ilmeğimi ters örüyorum. O sarı ilmeğimi örmeden sağ şişimin üzerine alıyorum. Bu şekilde sıraları takip ederek battaniyemizi büyüteceğiz. Şöyle gri ile beraber kurulumu da yapmış olduk. Gri'yi ön yüzde tamamlayıp geldiğimizde beyazla beraber devam edeceğiz. Battaniyemiz yeterli büyüklüğe gelene kadar sıralarımızı takip ederek örelim. Başlangıcınız doksan santim ise mesela yukarıya doğru da doksan santim olana kadar battaniyemizi örebilirsiniz. Ben de battaniyem yeterli uzunluğa gelene kadar sıralarımı bu şekilde öreyim. Battaniyemi yeterli uzunluğa gelene kadar ördüm. En sonki sıramı da sarıyla beraber ördüm. Kesimimi sarıyla beraber yapacağım. Kesimi de sizlere göstermek istedim. Şöyle İlk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki ilmeğimi yine düz örüyorum. İlk ilmeğimi üzerinden geçiriyorum. Sonraki ilmeğimi düz örüyorum. İlk ilmeğimi üzerinden geçiriyorum. Sonraki ilmeğim beyaz. Onu da yine düz örüyorum. İlk ilmeğimi üzerinden geçiriyorum. Bu şekilde ilmeklerimi keseceğim. Sonrasında kenarının yapılışını sizlere anlatacağım. Ee, biraz bolca keserseniz şu başlangıç toplama yapmaz. Biraz bol olarak kesiminizi yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu kesim kısmını sarıyla beraber yaptık. Başlangıcımızı da yine sarıyla beraber yapmıştık. Buraları sarıyla beraber dönmeyeceğim ben. Bunların üzerine direkt e, kenar modelimi kuracağım. Ama şu kenar kenarımızda sarı olmadığı için ve diğer kenarımızda şöyle diğer kenarımızda yine sarı olmadığı için bu iki kenarı tığla beraber sık iğne olarak döneceğim. Onu da sizlere göstereceğim. Ama ilk önce şu kesimimi tamamlayayım. Battaniyemin kesimini tamamladım. Başlangıcımızı sarı renkle beraber yapmıştık. Kesimimizi yine sarı renkle beraber yaparak battaniyemizi bitirdik. Battaniyemizin sağ ve sol kısmını yine ben sarı renkle beraber sık iğne olarak dönüyorum. Battaniyenin dört tarafını sık iğne olarak dönmüş e, olalım ki kenardaki yapmış olduğumuz model güzel bir şekilde görünsün. Şöyle ben biraz ördüm. Nasıl yapıldığını sizlere göstereyim. Şöyle tel almadan hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Tel alıp geri çıkıyorum. Tekrardan tel almadan hemen yanındaki şu boşluğa batıyorum. Tel alıp geri çıkıyorum. Tel almadan yanındaki boşluğa batıyorum. Tel alıp geri çıkıyorum. Bu şekilde diğer kenarı ben bu şekilde bitirdim. Bu ikinci kenarımı da yine aynı şekilde yaparak bitireceğim. Dört kenarını sarı ile dönmüş olduk. Sonrasında kenar modelini sizlere anlatacağım. Böyle kenarımı tamamlayayım. Battaniyemin kenarlarını döndüm. Şimdi battaniyemin kenar modelini yapacağım. Bunun için şöyle dört nokta elli milim tığım var. Bununla beraber battaniyemin kenarlarını döneceğim. Sarı ipimi de aldım. Şöyle isterseniz köşeden de başlayabilirsiniz. İsterseniz şöyle biraz e, iç kısımdan başlayıp e, köşede birleşim olmaması için şöyle kenardan benim gibi de başlayabilirsiniz. Şöyle buraya ipimi sabitliyorum.
İpimi buraya sabitledim. Şöyle ipimin görünmemesi için şöyle iç kısmı alıyorum onu. Burada başlangıçta bir, iki zincirimi çektim. Tel aldım. Aynı noktaya batıyorum. Tel alıp geri çıkıyorum. Şöyle bir, iki de geri çıkıyorum. Tekrardan tığımın üzerine ipimi aldım. Aynı noktaya batıyorum. Tel alıp geri çıkıyorum. bir, iki seferde geri çıkıyorum. Tel aldım. Aynı noktaya batıyorum. Tel alıp geri çıkıyorum. bir, iki seferde geri çıkıyorum. Bu işlemi dört kere tekrarlıyoruz. Burası başlangıç olduğu için buradaki zincirimi de sayıyorum. Normalde zincir çekmiyorum. Sadece başlangıçta zincirimi çektim. Şimdi arada zincir çekmeden tığımın üzerine telimi alıyorum. Şöyle bir, iki veya üç boşluk, onu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Boşluk bırakarak ben iki boşluk bıraktım. Üçüncüye batıyorum. Tel alıp geri çıkıyorum. Yine iki de çıkıyorum. Tekrardan tel aldım. Aynı noktaya batıyorum. Tel alıp geri çıkıyorum. bir, iki de çıkıyorum. Tel aldım. Aynı noktaya batıyorum. bir, iki de çıkıyorum. Tel aldım. Aynı noktaya batıyorum. Tel alıp geri çıkıyorum. bir, iki de çıkıyorum. Bu işlemi dört kere yaptım. Şimdi şöyle yine biraz bir, iki, üçüncü boşluğa tekrardan batacağım. Tığımın üzerine telimi aldım. Arada zincir çekmiyorum. Şöyle boşluğa batıyorum. Tel alıp geri çıkıyorum. bir, iki de geri çıkıyorum. Aynı noktaya batıyorum. iki de geri çıkıyorum. Kenar örgümüz bu şekilde. Gayet kolay ve şık görünen bir kenar modeli. Modelin görünümü bu şekilde. Şuradaki ipimizi hafif kesip yakabiliriz. Ben de kenar modelimi bu şekilde yapıp battaniyemin bitmiş halini sizlerle paylaşacağım. Farklı bildiğiniz kenar modeli varsa onu da uyarlayabilirsiniz. Bu benim hoşuma gidiyor. Hem de görünüşü güzel. Sıralarımı bu şekilde tamamlayayım. Battaniyemin kenar örgüsünü yaparak battaniyemi bitirdim. Güzel bir bebek battaniyesi çalışması oldu. Şöyle arka yüzdeki görünümü de bu şekilde battaniyemizin. doksan beş santim ebatında bir battaniye elde ettim. Umarım sizler de beğenerek benimle beraber örmüşsünüzdür. Yapan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.